Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün birlikte derbi ödüllerimizi, bingo derbimiz bitti. Bugün haftanın ilk günü, ilk saatleri derbimiz bitti. Yeni etkinlikler geldi. Yeni haftanın etkinlikleri başladı. Yine önümüzdeki haftanın etkinlikleri başladı. Bugünün etkinliği olarak genişletme izni çarkıfeleği varmış. Bu haftanın derbisi olarak da Büyük Tavşan derbisi gelmiş. Bingo derbisi gerçekten beklediğimden zor çıktı ve bingo yapamadık yani. Çok az kalmıştı aslında. Belki de yani yapmış mıyızdır ama yapamadık. Üçüncü olarak bitirdik bu haftayı mahalle olarak. Herkesin eline emeğine sağlık. Buradan tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Gerçekten ellerinden gelen bütün gayreti gösterdiler. Sadece tek sıkıntımız, bingo yapamamaktaki tek sıkıntımız yün görevi ve yumurta görevi bekliyorduk biz aslında. Yaptığımız sırada onlar vardı. Ondan sonra gelmedi görevler. Çok uzun süre gelmedi. Elimizdekiler bittikten sonra geliyor bingolu yaptığımız sıranın görevleri. Ama o zaman da zaman kalmadı. Yani bizim elimizdeki görev bittikten sonra yeni bir göreve başlayınca çok uzun sürüyor. Mesela yün toplama görevi işte 54 tane, ondan sonra 48 tane falan böyle rakamlardı. Zorlandık, yapamadık bingoyu ama şöyle bütün görevlerini herkes tamamladığı için şuradan göstereyim. Şöyle bütün arkadaşlarımız. Burada bir tek ben bitiremedim görevlerimi ek hesabımda. Orada da sürekli bingolu görev beklediğim için aslında böyle oldu. Yoksa geri herkes tamamladı. Hepinizin eline emeğine sağlık. Gerçekten teşekkür ediyorum. Buradan şimdi derbi ödüllerimizi alalım. 8 tane ödül alacağız. Şuradan hemen peynir almak istiyorum. Keçi peynirim var elimde. Normal peynirim az var. Onun için ondan almak istiyorum. Burada işaret kazığı alacağım. Burada vida alalım. Burada tabii ki bant alacağım. Burada tokmak alacağım. Taslak çok işime yaramaz şu an. Böyle bir şeye ihtiyacım yok. Böyle bir dekora ihtiyacım yok. Şuradan vida alalım. Vida aldık mı burada? Bir tane almışız. Bunu değiştirip tapu mu yapsak acaba? Yok, biz vida alalım. Çünkü ambarımızı ve alımızı yükseltmeye çalışalım. Burada genişletme izni var ama işaret kazığı da var. Benim şu an açmam gereken 3 alanım daha var. O alanları açmadan benim genişletme izinlerine şu an ihtiyacım yok zaten. Bence işaret kazığı alacağım. Şuradan da yine vida alacağım. O zaman şuradaki vidayı tapu yapalım. Aynen. Burada tokmak aldık. Burada vida değil. Şu neymiş? Bakayım hangi makineler? Mum makinesi, salata barı galiba. Bir dakika, diğeri neydi? Şeker fabrikası, daha hızlı üretim. Bununla ilgili bir genişletme hızlandırıcım var zaten. Onun için böyle yapıyorum. Siz daha farklı tercihler yapabilirsiniz tabii ki. Benim tercihlerim şu an ihtiyacıma göre bu şekilde değerlendiriyorum ve bunları alıyorum. Hemen haftalık özetimiz.
Geçen haftanınki daha yüksekmiş. Bu haftanınki daha düşük olmuş. <clears throat> Bu hafta yeni katılan arkadaşlarımız oldu. Onlar da derbiye başladığında önümüzdeki hafta daha yüksek olacağını düşünüyorum ben. Önümüzdeki hafta derbi işte tavşan derbisiymiş. Yani neden tavşan derbisi geldi ya? <laughs> Özel derbi kuralları, tavşan derbisi, büyük tavşan derbisi. Görevler daha kolay diyor. Çaylak Ligi'ndeki oyuncular 10 görev, Acemi Ligi'ndeki oyuncular 12. Biz şimdi Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. 18 görev yapmamız gerekecek. Daha kolay diyor. Hatırladığım kadarıyla şöyle oluyordu. Mesela normalde en basit maden görevi 99'a 99 yapmamız gerekiyor. Bunda sanırım 48 gibi bir civarda bir şeydi. Yani yarısı kadardı. 320 puanlık yine olanlar. Böyle hatırlıyorum. Umarım yanılmam. Tavşan düzenli olarak gelecek. Geldiğinde alıyorsun. Tavşan gittiğinde de aynı görevleri yapmaya devam edebilirsin. Sadece önemli olan tavşan geldiğinde görevi alabiliyor olmak. Hemen şuradan günlük ücretsiz ödülümüzü alalım. Şu neydi bunun adı? Görev etkinliği. Yani o kadar yapamadım ki bunu. Yani hiç cazip gelmedi şu, şu, şu. Yani bunlara gerek yok diye. Sadece şunu alsam yeter bana. Şuradaki altını. Onun için böyle birazcık yaptım. Bakalım böğürtlen çalımızda böğürtlenlerimiz varmış. Hemen şu görevi alalım. Yani birkaç gündür aslında bakıyorum görevleri yapabileceklerime. Zamanları çok kısa. Yani bilmiyorum size de öyle mi geldi? Onun için çok fazla yapamadım, ilerleyemedim bunda. Çok da önemli değil benim için. Siz önem veriyorsanız tabii ki düzenli bir şekilde yapmanızı öneririm. Burada mesela görevi sildiğimizde yerine bir öncekinde mesela çok böyle bayağı yüksek puanlar geliyordu. Farklı oluyordu. Şu an bütün hepsini standart puanlama yapmışlar. Ya ayın başında ve ayın sonunda iki tane görev etkinliği yapıyorlar ya. Bence onunla alakalı. Ayın başında yapılan da böyle yüksek puanlılar vardı. Şuradaki ödülleri daha fazlaydı. Genişletme izinleri 8 taneydi diye hatırlıyorum. Şu sonda 4 tane vardı. 2 vardı. Bir iki de bittiğinde veriliyordu gibi hatırlıyorum böyle. Ama şu anki ayın son haftasındayız artık. Bu haftanın görev etkinliği bu. Bu da böyle çok cazip değil bence. Yani çok da yap beni demiyor <laughs> görev. Onun için yapmadım. Böyle ödüllerde çok bir şey yok. Şu var mesela Tropik Kulübe, ben bunu ne yapayım yani? Yapmak isteyen tabii ki fikirleri farklı olanlar tabii ki yapabilirler, değerlendirebilirler. Bu sadece benim şahsıma ait fikirlerim. Şurada bakalım şunlarda kesileceklerimiz varmış. Şöyle günlük işlerimize birazcık bir bakalım. Çünkü bayağıdır böyle günlük işler videosu yapmamıştım. Hemen böyle bir yandan da yapmış olalım bunları. Tavşanlarımızı uyandıralım. Şuradan kuşlarımızı besleyelim. Kaç tane kuşum var benim ya? Niye bu kadar çok oldu? Çok fazla oldu havuç.
Yiyeyim bari. Bir sürü koydum. Size süt, size pastırma vermem gerekiyor ama bakalım var mı? <laughs> Çok güzel. Yok galiba. Hemen şöyle bunları kestikten sonra alacağım. Şuradaki ürünlerimizi toplayalım. Ürün toplamaya bayılıyorum yani. Dünyanın en güzel hissi. Aslında sesini de çok seviyorum da. Yani ses videoda şey yapıyor, arkadan bozuyor. Konuştuklarımı duymakta hani zorlanmayın diye böyle sesimi etkilemesin diye böyle yapıyorum. Ama normalde sesine bayılıyorum bunun, böyle ışıltı sesi gibi bir ses veriyor ya. O ses hoşuma gidiyor. Şöyle ürettiklerimizi alalım. Böyle birkaç tane şey açtım. Aa, iki tane bant geldi, şanslıyız. Şöyle makinelerin önünde böyle yerleri açtım. Sizler de açın böyle yerlerinizi. Buradan açtım. Şuna açtım. Buna normalde Farm Pass'tan şey geliyordu. Şuradan göstereyim. Normalde burada şey vardı. Böyle makine önünde kutu, iki tane kutu veriyordu. Seçenek sunuyordu. İşte şeker fabrikasında mı istersin? İşte mandıra mı gibi böyle çeşitli çeşitli şeyler öneriyordu. İki ay falan bir önceki Farm Pass'ta şuna vermişti. Çok güzel olmuştu. Burada böyle yaklaşık 8 tane falan böyle alanım vardı. Şimdi olmadığı için mecbur böyle alan açtım. Çünkü burası boş kalsın istemiyorum. Ağılım doluymuş. Süper olsun. Biz buradan şey yaparız. Ürün aktarırız. Böyle yapalım. Buraya koyalım yine yaptıklarımızı. Bakalım. <clears throat> Haftalık görev etkinliğine bakmadık. Takvime bakmadık. Hemen şuradaki şeylerimizi alalım. Buradan havuç satmıştım. Derbi ödülü olarak, derbi görevi olarak havuç yapmıştım da. Onun için 31. haftanın görevleri neymiş bakalım, etkinlik takvimi. Pazartesi başlayacak. Evet doğru. Bu sabah 11'de 11 itibariyle başladı şimdi. Çarkıfelek etkinliği vardı. Genişletme malzemeleri veriyormuş. Genişletme izni değil mi o? Genişletme izni veriyor. Genişletme malzemesi değil. Çevirelim. Bak genişletme izni var burada. Ben öyle görüyorum. Genişletme malzemeleri değil. Ekip yanlış yazmışsın. Neyse. Ekibimizi uyaralım buradan. <laughs> Heyday ekibini. İşinizi ciddiye alın lütfen birazcık. Genişletme malzemeleri değil. Genişletme izni. Lütfen. Salı günü kamyon etkinliği varmış. Kamyon etkinliğinde klasik zaten salı günleri kamyon oluyor ama içeriği farklı oluyor. Bu hafta hediye çekleri veriyormuş. Şu hediye çekleri şuradan da göstereyim. Şunlar. İhtiyacınız varsa balık tutmak için veya evcil hayvan satın almak için bunu yapabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Ben ürün stoklamaya başladığım için şu an hiçbir şekilde kamyon mamyon gönderemem. Ürünlerim şu an bayağı kötüydü. 2 hafta üst üste kamyon etkinliği yaptık, gönderdik. Bir altın kastık, bir şey kastık, seviye kastık. Bir tane atladım galiba seviye. 85 olmuştum evet. Şu an ürün stoklayıp daha sonraki gelecek olan XP etkinliği olursa onu da kasmak istiyorum. Onun için şu an ağılım full dolu.
Umarım şey olur. Gelir önümüzdeki haftaya. Çarşamba günü tekne etkinliği hızlandırıcılar varmış. 3 katta farm pass varmış. 3 kat farm pass'ı bu hafta 2 kere vermiş. Hatta 3 kere vermiş. Yo, 4 kere vermiş. Kaç gün vermiş böyle? Vay, bayağı vermiş. Evet, bitirmeyenler için kolaylık olacak bu. Çiftlik ziyaretçileri 2 kat altın veriyormuş. Bunda da mesela her ürün değil de böyle meyve sebze ürünlerini elinde bulundurup böyle satarsan güzel oluyor. Ben normal ürün satmayı çok tercih etmiyorum ama bakarız duruma göre. Eğer gerçekten normal tezgahta sattığımızdan veya etkinlikte kazanacağımızdan daha fazla veriyor olursa böyle bir iki tane böyle çok elimizde bulunan ürünlerden olursa verebiliriz. İstakoz havuzu ve yem tezgahı %30 hızlandırma varmış. Cuma günü, cumartesi kasaba ziyaretçileri etkinliği, ağıl ve ambar malzemeleri varmış. Bugün gelen mesela o cumartesi günü gelecek olan kişileri kasabanızda tutun. Onun ödüllerini mutlaka almaya çalışın. O gün kimseyi boş göndermeyin. Pazar günü de yem değirmeni etkinliği varmış. Derbide büyük tavşan derbisi. Harika bir hafta dileriz. Teşekkür ederiz. Gerçekten iyi bir hafta. Sadece böyle bir XP etkinliği falan gelsin istiyorum ama önümüzdeki haftalarda gelse daha iyi olur tabii ki. Çünkü bu hafta böyle full stok yapmam lazım. Böyle eksiklerim çok var bence. Burada böyle şeyler var. Şu var mesela gönderebileceğim. Bunu da belki şununla gönderirim. Çok da emin değilim. Şunu mesela silelim. Bunun XP'si çok düşük. Bununki de düşük. Bunun iyi. Şunun biraz daha iyi olabilirdi bence. Neyse böyle. Bugünlük videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.